5 maddede menekşelere bol bol çiçek açtırma. 1. Işık. Menekşeleriniz yeterli ışık almalı. Direkt güneş ışığı gelmeyecek şekilde çok aydınlık bir yerde konumlandırmalısınız. Filtreli ışık dediğimiz tül arkasından gelen güneş ışığı yeterli olacaktır. Yeterince ışık almadığını yapraklarının çiçeksiz uzamasından anlayabilirsiniz. 2. Besin takviyesi. Menekşelerin yıl boyu çiçek açması ve çiçekli kalabilmesi için besin takviyesi yapmalısınız. Topraktaki besin ancak 3-4 ay kadar yeterli olur. Sonrasında besin vermeniz gerekir. Işık ihtiyacını karşıladığınız halde aktif büyüme kesilmişse ve çiçeklenme olmuyorsa topraktaki besin bitmiş demektir. 3. Boyutlarına uygun bir saksı. Menekşenizin saksısı küçük olmalıdır. Saksı çapı bitkinin yaklaşık 3'te 1'i kadar, yani 12 santim büyüklüğünde bir bitkiniz varsa saksı çapı yaklaşık 4 santim kadar olmalıdır. Eğer saksı büyük olursa menekşeniz çiçek açmaya çabalamaz. Saksısını küçültürseniz strese girip çiçek açacaktır. 4. Toprak karışımı. Menekşelerinizin sağlıklı kök gelişimi için nemi tutabilen geçirgen bir toprağa ihtiyacı vardır. İsterseniz menekşe toprağı olarak satılan hazır topraklardan alabilirsiniz. Ama kendiniz hazırlamak isterseniz torf, pomza taşı ve perlit karışımlı bir toprak hazırlayabilirsiniz. 5. Ortalama ısı. Ortalama ısı 15-25 santigrat derece arasında olmalıdır. Yani yaz kış ev ortamı sıcaklığı yeterli olacaktır. Sıcaklık 30 santigrat derece üstüne çıktığında veya 10 santigrat derece altına düştüğünde problemler başlar.